Ya ışık çok güzel, çok tatlı.
Hadi.
İkimiz de birbirimize sarılmaya çalıştık ama sarılamadık.
Evet. Evet. <laughs> Çok garip anlar yaşandık.
Çok komik bir an yaşandı. Onu göreceksiniz.
Ecrin lütfen benim yanımda durma lütfen.
Ecrin diğer yanında değil. Tipsiz. Hadi gir içeri. Hadi içeri gir, biz gidiyoruz. Bye bye. Günaydın. Nette'ye gidiyoruz. Belli bir saatte bir etkinlikte olmamız gereken bütün vloglarımı koşuşturarak başlatıyorum. Nedense böyle bir tema oluştu kanalımda. Aslında böyle çok da geç kalmıyorum bir yerlere ama gittiğim yere geç kalıyormuş hissinden asla kurtulamıyorum. Bugünü vloglamaya karar verdim çünkü Nette'ye gidiyoruz ve Ecinlerle, Efe'lerle çekim yapacağız. Çok güzel bir çekimden sonra da oturup sohbet edeceğiz, bir şeyler yapacağız çünkü genelde takılıyoruz. Şu anda böyle enerjim var. Hatta giderken bu videoyu kapattıktan sonra telefonu bağlayıp birazcık müzik dinleyeceğim. Doja Cat falan dinlemeyi <laughs> düşünüyorum. Beni bayağı gaza getiriyor çünkü. Ama aslında birazcık, çok çok azıcık uykusuzum. Çünkü dün gece geç saate kadar bir dizi izledim. Baştan sona sezonu bitirdim. Yani duymuş olacağınızı zannetmiyorum. Öyle çok bilindik bir dizi değil. Çok çok aşırı hani bilinmeyen bir dizi aslında. İsmi Squid Game. Dediğim gibi duymamış olabilirsiniz. O diziyi <laughs> baştan sona izledim. Ve evet, gerçekten de misket şeysinde bayağı ağladım. Güzel. Yorumlarım bu kadar. Bakın makyaj yaptım birazcık. İlginç değil mi biliyorum. Aslında sadece ufacık böyle siyah kalem çekip bırakıyordum. Bu sefer yeşil bir göz kalemi buldum. Onu böyle onun üzerine çektim. Ve o göz kalemini çok seviyorum çünkü saçımla bayağı uyumlu gözüküyor. Böyle fit check yapamadım çıkarken ama bakın böyle bir ufak şey taktım. Altın zincir. Bu arada Ecrin ve Efe'yle beraber daha doğrusu çektiğimiz bir videodan bir klibi alıp siyah beyaz filtre ekleyerek, arkaya da üzücü müzik ekleyerek, hatta direkt size göstereyim videoyu. Telif yediği için o müziği koyamıyorum. Eğlenceli, tatlı, keyifli. Dananam, Gülse dışlanıyor. Aa, dışlanıyor, dışlanıyor. Böyle beni dışlanmışım gibi göstermişler ama hani ben böyle bir şey diye düşündüm. Tabii ki öyle hissetmedim o gün ama bakayım videoyu izleyeyim tekrar açıp. Acaba gerçekten öyle gözüküyor muyum? Hani insanlarda bir haklılık payı var mı? Hani öyle bir yansıtmış olabilirim. Yorgun olmuş olabilirim böyle bakarken. Hani yüzüm çünkü düşük gözüküyor o 2 saniyelik klipte. Oturdum videoyu izledim. Yarısında kahkaha atıyoruz hep beraber. Ben dahil olmak üzere. Hatta en çok gülen ben olmak üzere. O ama 20 dakikalık videodan parçaladıkları 15 saniye o kadar komiğime gitti ki. <laughs> Böyle ben şey diye yorum yaptım. Ya arkadaşlar saçmalamayın, hani gayet normal, gayet güzel de mutluydum o sırada falan yazdım. Gülse kıyamam ben sana. Biz seni biliyoruz. Tamam tamam falan yapıyorlar böyle. Ben de arkadaşlar ne diyorsunuz modundayım. Sonra Efe falan aradı. Dedi ki ya dedi bunu gördün mü dedi. Gördüm dedim. Beni dedi sokakta dedi çeviriyorlar. Sen nasıl bir insansın <laughs> diyorlar. Sonra anneannesi falan şey demiş. Efe sen insanları dışlıyor musun? Gerçekten böyle mi davranıyorsun insanlara falan demiş böyle. Çocuğun da başı yanmış. Sonra Ecrin'e sordum. Ecrin de evet ben de gördüm dedi. Ne kadar yani saçma sapan bir video dedi. Biz onu üçümüz bayağı eğlendik bunun arkasından. Nette'ye geldik.
Bilin bakalım şu an iki yanımda iki tane hangi tatlı insanlar var?
Ecrin lütfen benim yanımda durma lütfen.
Ecrin diğer yanımda değil. Ecrin'den kaçtı. Evet arkadaşlar. Aynen böyle davranıyoruz birbirimize. Şu an
Artık böyle.
Hepinizden nefret ediyorum şu an.
ya biz de böyle. <laughs> O geçenki videoyu gördük değil mi hepimiz?
Evet. Harika bir video.
Benim üzgün. <laughs> Dünyadaki en korkunç şeydi. Ama var ya telefonda konuşurken
Gülse'yi hiç sevmiyoruz.
Şimdi bana da video yapacaklar.
Gülse'yi.
Millet de maske bende yok.
çok güldük. O yüzden teşekkür ediyoruz ve şimdi çekime başlıyoruz. Yürüme, montaj.
Evet bakın yürüyoruz sağ ve sol adımla. Hatta güzel bir replik de ekleyebiliriz buraya. Evet şu anda gördüğünüz gibi Kankalı yolundayız.
Kanka. Çok güzeldi. Aa, bak.
Bakayım merak ettim.
Lay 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 lay.
Muvaffakatname şeyi. <laughs> Koşması. Seninle ufak çaplı bir röportaj yapıyorum. Hazır mısın?
Tamam, hazırım. Gönder gelsin.
Sorum şu.
Heh.
Çekim geçti, yorgunuz.
Çok yorgunuz.
Ama mutlu musun?
Evet. Yemek yemek istiyorum.
Bence güzel geçti.
Hamburgeri böyle yeriz.
Beraber yemek yer miyiz? Şöyle fotoğraf çeker gibi çekeyim güzel bir açıyla.
Evet. Şu an çok iyi çıkarız.
Ya ışık çok güzel, çok tatlı.
Yeah. Hadi.
İkimiz de birbirimize sarılmaya çalıştık ama sarılamadık.
Evet. Evet. <laughs> Çok garip anlar yaşandık.
Çok komik bir an yaşandı. Onu göreceksiniz. İkimizin de elinin birbirine böyle dolanmaya o çabayı göreceksiniz.
<laughs> Böyle bak. <laughs>
<laughs> Şimdi yemek yemeye gidelim. Güzel bir çekim.
Evet.
Tekrar merhaba. En son videoyu nerede bıraktığımı bilmiyorum ama çekim sonrası bayağı yorgundum tahmin edebileceğiniz gibi. İnsanlarla konuşmak, parkta vakit geçirmek güzel. Bunların hepsi çok güzeldi fakat hava bayağı soğuktu. Çok fazla rüzgar yedim. O yüzden üşüdüm ve yoruldum doğal olarak. Hepimiz öyleydik daha doğrusu. Sonrasında artık görüşürüz dedik. Evlere dağıldık ve gelince oturdum. Biraz görev yapayım dedim. Sonra başarısız oldum bu görevimde ve uyudum. Şu anda saçlarım birazcık görebileceğiniz üzere çılgın gözüküyor. Çünkü birazdan duşa gireceğim. Tam dedim bu sabah vlog kapatayım mı artık falan filan diye bir kutu gelmiş denebunu.com'dan. Şimdi size göstereceğim. O kutudaki ürünleri deneyebilirim çünkü böyle gözümü açtım. Duş alayım düşüncesi kafamdaydı. Sonra bir baktım şampuan, saç kremi ve saç köpüğü denemem için gönderilmiş. Kutumuz şöyle. Kutuyu açtığımızda karşımıza çıkan bunlar. Bu arada Denebun'dan geldi kutu ama hani şey değil, sponsor içeriği değil. Şimdi deneyeceğim. Öncelikle dalga ve kıvırcıklar için bukle. Doğru kelime bukle. <laughs> Dalgalı ve kıvırcık. Bu çok önemli. Şampuan sülfatsız. Ki şampuanda sülfatsız olmasına, saç kreminde silikonsuz olmasına dikkat ediyorum. Benim zaten kullandığıma çok benziyor içerik olarak. Buklelerin elektriklenmemesi amacıyla yapılmış bir şampuan. Bunu deneyeceğiz şimdi. Şimdi geldik saç kremine. Saç kreminde hiçbir yerde önceki silikonsuz yazmıyor ki bir saç kremi silikonsuzsa paketin her tarafına silikonsuz yazıyorlar. O yüzden biraz böyle ufak bir içimde böyle bir şey vardı ve içindekiler kısmına baktığımda Şurada dimethicone yazıyor görebileceğiniz üzere. Silikon kelimesi geçmiyor. Çünkü dimethicone silikon tarzı aslında ama dimethicone silikonu diye yazmak zorunda değiller. O yüzden sadece dimethicone yazıyorlar. Yalnız şöyle, bu silikon suyla çözülebilen bir silikon olduğu için ve genellikle çok hafif bir silikon tarzı olduğu için bunu ben kullanırım. Ve son olarak köpük var. Tekrar merhaba. Duş aldım şimdi. Saçlarım ıslak. Şimdi bu anlatacağım şeyleri birinci adım, ikinci adım diye çok detaylı güzel bir şekilde anlatacağım. Yalnız bunların hepsini aslında direkt duştayken yapmanızı tavsiye ederim. Ürünler en iyi o zaman tam işlevini yerine getiriyor. Şimdi şampuan ve krem hakkındaki görüşlerimi söyleyeyim. Kullanması gayet kolaydı, güzeldi. Güzel kokuyor falan. Saçımda tabii ki uzun süreli etkisini görmek için bir süre kullanmam lazım. Ama ilk denemeye göre ben beğendim gayet. Kremi de beğendim. Özellikle şeyini beğendim. Saçımdan akıttıktan sonra bile yumuşak hissettiriyor ki bu kullanabileceğiniz saç kremleri arasında böyle %80'i falan akıttığınız anda akıyor gidiyor ve saçlarınızı yine kupkuru hissettirmeye <laughs> devam ediyor. Ama bunun ben gerçekten nem verdiğini hissettim. Şimdi şunu da deneyeceğiz. Yine aynı. Ne bunun ismi bu arada? Frizz Ease arkadaşlar. Evet, bunlardan şimdi köpüğü de deneyeceğiz. Fakat köpükten önce ben genelde jöle sürüyorum. Hatta jöleden önce şunu sürüyorum. Bir dakika. Bunun için daha iyi bir alternatif kesin vardır. Ama ben bilmediğim için hep bunu alıyorum. İşimi de görüyor açıkçası. Şimdi ilk yapacağım şey saçlarıma krem sürmek. Dediğim gibi birazcık ıslatacağım. Normalde saçınızı havluyla da kurutmayın, tişörtle de kurutmayın. Kurutmayın ya. Sırılsıklamken bunları sürün. En son saç kurutma makinesi böyle böyle kurutacağız zaten. Onu göstereceğim. Ha bu arada saçlarınızı sadece duşta, eğer dalgalı veya kıvırcık saçınız varsa, sadece duşta krem sürdükten sonra tarayın ve bırakın artık. Ondan sonra daha tarak dokunmayın, gerek yok. Bunu böyle şey yaparak sürmüyorum bu arada. Bildiğiniz bu şekilde sürüyorum. Böyle böyle yapıyorum. Bu şekilde yediriyorum. Bakın bu sesin çıkması lazım. Böyle yosun gibi olması lazım saçınızın. O zaman gerçekten kremi düzgün bir şekilde işliyor. Kremi böyle sürdükten sonra aynı şeyi şu jölemle de yapacağım. Şimdi artık saçımızın son şekli bu olacak kuruturken. O yüzden böyle teker teker parçalar seçip hani birbirinden ayrı şekilde sıkıştırabilirsiniz ellerinizle. Evet, bence artık yeterli. Şu an tamamen şey hali bir göstereyim saçımı. Şimdi kurutabiliriz bence. Mesela ikinci gün, üçüncü gün saçımda artık böyle saçlarım birazcık elektriklenmeye başladığı zaman köpük sürüyorum genelde. Bunu da şöyle biraz deneyebilirim aslında ama kuruttuktan sonra deneyeyim. Saç kurutma makinem bu ve kullandığım şu şeyde böyle. Bunu buraya takıyorsunuz. Bu şekilde kurutuyorsunuz. Bunu bitirince geri gelirim. Şu anda bir 10 dakika boyunca kuruttum ve hani nemli hissettirmiyor artık. Şöyle göstereyim saçımı hatta. Görebileceğiniz üzere hala hafif nemli ama öyle ıslak değil. Şu anda saçımın dalgalarından gayet memnunum. Kullandığım ürün işe yaradı. Görebileceğiniz üzere buralarda buklelerim var. Asla kıvırcık olmadığını biliyorum. O yüzden böyleyiz. Ama seviyorum ya. Bir de şöyle gün ışığı altında göstereyim dedim. Bir dakika. Heh. Bakın böyle gözüküyor.
Merhaba, bir sonraki günden selamlar. Deneyimizin son aşamasına geldik dostlar. Artık bu ya işe yarayacak ya yaramayacak. Bakacağız. Kokusu çok aşırı tatlı. Böyle şey olarak söylemiyorum ama çok tatlı gibi değil yani. Tatlı gibi kokuyor, şekerli kokuyor. Şimdi deniyoruz. Hazır mıyız? Bunu böyle başta şöyle şey yaparak sürüyorum ben köpüğü. Azıcık aralara da dağıtarak. En son böyle yapıyorum. Daha şimdiden söyleyeyim, saçımı sırılsıklam yapmadı. Bu tabii ki çok fazla köpük sürmekle de ilgili bir sorun olabiliyor ama bazı köpükler köpük gibi olmuyor, su gibi oluyor. Gübü yalnız. Bakalım. Evet, şu an dokusu bildiğimiz saç köpüğü gibi. Yani öyle çok bir olayı yok ama ben beğendim. Çünkü yapış yapış değil o kadar. Yani bu tabii ki şeyle alakalı. Mesela bir köpük yapış yapış hissettiriyorsa elinizi çok azıcık ıslatıp 2 saniye böyle üzerinden geçip 1-2 kere yapıp bırakın. O zaman artık o kadar yapış yapış olmadığını göreceksiniz. Tamam ya, ben beğendim. Bence hoş. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bundan sonra çekeceğim bir tane video var aklımda. Umarım onu da beğenirsiniz. Umarım hoşunuza gitmiştir. Beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Öpüyorum. Bay bay.